Arkadaşlar herkese selamlar. İşte beklediğim kargolarım geldi ve bir sürü ama bir sürü hediyelerim var. Videolar için inanılmaz sürprizlerim var. Ee, tabii ki çok fazla var. O yüzden büyük bir ihtimalle iki part şeklinde yapacağız. Daha da gelenler olacak. Üç part, dört part. İnanılmaz temu alışverişi kargo paket açılımı başlasın. Şimdi önce şu iki paketten başlamak istiyorum. Bunların e, şöyle kargo poşetini Elif açmış. Merak etmiş. Ben yokken gelmiş bu ikisi. O yüzden onların poşetini annem atmış. Ee, size şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Böyle mini, çok sevimli, Hello Kitty'li not defterlerim ve çizgisiz. Yani resim de yapabilirsiniz isterseniz. Yazı da yazabilirsiniz. Sticker bile yapıştırabilirsiniz. Böyle iki tane Pokaçolu, iki tane My Melody'li, Cinnamoroll'lu şöyle iki tane, Kuromi iki tane, Pompon Purin iki tane ve Hello Kitty iki tane arkadaşlar. Bakar mısınız? İnanılmaz güzeller gerçekten de. Ee, bunlardan sizlere hem çekilişlerde hem kaşıkta, çekilişlerde hediye olarak, kaşıkta da satış olarak arkadaşlar inanılmaz güzel şeyler geliyor. Hem de çok çok uygun fiyatları olacak arkadaşlar. Ee, yani amaç aslında hep aynı kişilerin kazanmaması. Çünkü ee, çok fazla hediyeleşme yaptık biz ve hep aynı kişiler. Tabii ki onlara çok çok teşekkür ediyorum. Yine kazanacaklardır muhakkak. Ama birazcık daha şöyle e, fazla kişiye ulaşabilelim diye biraz böyle kaşık şeklinde ücretli ama küçük ücretli bir sistem kuracağız. Ama bunlardan size çekilişlere de koyacağım tabii ki. Evet, bunlara şöyle kenara koyalım bunları. Şöyle koydum. Çöplerimi şuraya koyayım. Bir de böyle sizler için yine özellikle kaşık için e, ama dediğim gibi hediyeleşmelere de koyacağım. Şöyle arkadaşlar mavi, yeşil, pembe renkleri var ve içlerinde mor. Bakın böyle taş kağıt makas diye geçiyorlar ama e, işte hani arkadaşınızla bir şeye karar veremediniz, basacaksınız yumruk. Hani bu taş diyorum ben mesela. Taş geldi yine. Bir dakika. Bu böyle makas diyebilirsiniz. E, bu bence bir işaret değil. Bir tane de şöyle tam bakan vardı. Bir dakika, dört işaret var. Ay, hiç çıkmadı. Bir kere daha basıyorum. Aa arkadaşlar hiç çıkmıyor bana ya. Bakın şu şu şurada kaldı. <laughs> Şöyle yapalım. Bu da bence kağıt diyebilirsiniz. Ya da işte e, bir oyun oynuyorsunuz diyelim. Kimin kazanacağı, yani daha doğrusu kimin başlayacağına karar veremediniz. Haydi o zaman sen e, ne gelirse işte bu gelirse sen, öbürü gelirse ben. Bakın burada şöyle dört tane de yeri var. Ben taş kağıt makas oyuncağı diye geçiriyorum. Böyle mavisi var. Şöyle çok güzel bir su yeşili var. Ve çok güzel pembesi var. İçleri de mor. Ben bunları çok beğendim. Kaşıklara koyacağım. Aynı zamanda sizlere çekilişlere de koyacağım arkadaşlar. Bayağı bir var. Bakın böyle poşette çok fazla var. Şimdi şunları açmaya başlayalım bakalım.
Hemen arkadaşlarım şöyle hemen kesiyorum. Kargo paketlerine de dokunmayı ben normalde hiç sevmiyorum. Bayağı bir yakın çekim yapıyorum. Çünkü hem tripodum hem telefonum şu anda sorunsuz. Bakalım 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 bundan neler çıkıyor. Ama o kadar çok var ki büyük bir ihtimalle bunda başka kalmadı. Part bir part iki şeklinde yapmak zorunda kalacağım arkadaşlar. Hey, inanılmaz stickerlar gelmiş. Kapibara da gelmiş. Şöyle hepsinden başlayalım. Bakalım arkadaşlar. Bunları biliyorsunuz sizlere hediye ettiğim sticker defterlerime yapıştırıyorum. Ve inanılmaz derecede çok fazla var. Ee, ve defterim de çok var bu arada. Bir sürü daha defter yapacağız sizinle. Bunlar bizim daha önceden yaptıklarımızdan arkadaşlar. Bu şeffaflar, e, şeffaf stickerlar vardı ama biz bunları çok beğenmiştik. Siz de aynı şekilde bunları çok sevmiştiniz. Bunlar deftere yapıştırdığımızda inanılmaz güzel duruyorlar. Ben bunlardan bir e, kez daha almak istedim. Çünkü dediğim gibi çok seviyorum. Şöyle göstereyim size, şeffaf şekildeler. Böyle şişelerin, kutuların içerisinde e, minik hayvanlar şeklinde şöyle bakın. Mesela bunlardan yine sticker defterimize de yapıştıracağız. Hediyeleşmelerimize de katacağız. Böyle bir sürü çok güzel şeffaf minik stickerlar arkadaşlar. Çöplerimi şöyle şuraya alayım, karışmasın. Sonra burada yine çok güzel stickerlar bizi bekliyor. Bakalım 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 bunda neler varmış. Bu da herhalde, aa bu da şeffafmış. Ben bunların şeffaf olduğunu bilmiyordum. Çok sevindim. Kış konsepti ve mavi konsept. Bakın kardan adam, tren, şöyle bir kış manzarası. Bakar mısınız arkadaşlar, ve şeffafmış. Şeffaf olması beni inanılmaz mutlu etti. Çünkü ben e, fark etmemiştim şeffaf olduklarını. Normal diğerlerinden zannettim. Şeffaflar inanılmaz güzel yapışıyor. Yapıştığında inanılmaz güzel duruyor. Böyle kışa da girerken çok güzel kış temalı bir e, sticker sayfası oluştururuz Avatar Maker kanalında. Böyle size bir sürü hediyelerim olur arkadaşlar. Şöyle bakar mısınız? Kar tanesi. Yine mumlar, bir sevimli kedi atkısı beresi bile var. Eldivenler var. O kadar çok ki bu arada. Bakın balon, kazak. Şöyle bütün kış temaları. Winter is here. Kış burada diyor. Kış geldi, kış burada gibi bir şey. Yine burada Winter Wonderland. Kış, e, kış harikalar ülkesi gibi bir şey. Kış, e, bilemedim. <laughs> Winter diyor. Yine bakın buz pateni. Ayakkabıları yine böyle bir sürü bir sürü bir sürü arkadaşlar. Kış konseptinde ve şeffaf stickerlarım gelmiş. Bunlara çok sevindim gerçekten. Hemen sıradakine geçiyorum. Böyle bir ağaç konsepti. Biraz kış geldiği için herhalde ben ee, o ruh haline mi girdim bilmiyorum ki. Sanki bunlar da öyle. Bakalım bir nasıl ağaçlar. Hii, ay arkadaşlarım çok güzel.
Sonbahar ağaçları gibi. Bunlardan her e, şekilden iki tane oluyor arkadaşlar. Her stilden iki tane oluyor. Ama inanılmaz güzel. Net görebiliyor musunuz bilmiyorum. Sonbahar ağaçları. Şöyle bakın, bunlardan da yine çekilişlere koyacağım. Sticker defterlerine yapıştıracağım. Kaşıklara koyacağım. Çok fazla yoğunluk olduğu için arkadaşlar videoları e, tam sık çekemiyorum. Diğer kanallarımda da öyle. Ama inanılmaz böyle büyük şekilde geliyoruz arkadaşlar. Çok farklı, çok değişik konseptlerle geliyoruz. E, takipte kalmayı unutmayın. Bir sürü hediye geliyor size, öyle söyleyeyim. Bakın böyle çok güzel e, kış ağaçları şeklinde bir sticker paketimde gelmiş. Hatta onu şöyle hiç karıştırmayayım. Şunun içine koyabilirim arkadaşlar. Poşetini de şöyle atalım. Biz kendi sticker poşetlerimize koyuyoruz çünkü. Hemen şimdi sıradakini açıyorum. Yine minik bir sticker paketi ve yine şeffaf. Şeffaf olduklarını bilmeden aldım ve o yüzden çok mutluyum. Bu da arkadaşlar yılbaşı konsepti, kış ve yılbaşını hatta böyle birlikte bir konsept yapabiliriz. Bakın inanılmaz güzel. Bu da kırmızı konsepti. Kırmızı ve yeşil. Biliyorsunuz Noel, yılbaşı renkleri genelde kırmızı ve yeşilden oluşuyor. Şunlara bakın. Şunun şimdi bir telefonunuzun, tabletinin arkasında olduğunu düşünsenize. Ya bilmiyorum, benim için çok güzel bir şey. Ya da kitabınızın bir köşesinde ya da defterlerinizin. Mesela ben şey yapıyordum okula giderken, defterlerimin her sayfasının en üst köşesine küçük bir tane sticker yapıştırırdım. Ee, mesela bu öyle olabilir. Bunlar e, küçük çünkü. Her defterinizin üst köşesine, e, her yaprağın üst köşesine bir sticker yapıştırdığınızı düşünün. Çok güzel olur bence. Ya şuna bakın. Noel Baba bir sürü hediye dağıtıyor. Yine böyle hızlı hızlı geçiyorum ki arkadaşlar çok fazla olduğu için böyle seriden görebilin diye. Hemen şöyle. Geyikler inanılmaz güzel bu arada, giydirmişler de. Bakar mısınız? Ya şu çok güzelmiş. Bu çok güzelmiş. Geyik ve Noel Baba. Ya bu ne arkadaşlar? Çok tatlı. Sonra bakın bu da çok güzel ve bu da çok güzel. Yine böyle bir sürü şeffaf ve hem kış hem Noel konseptinde harika stickerlarım oldu. Onları hemen şöyle koydum. Ve şimdi burada çerçeve stickerlarım var. Bunları hem not defterleri için aldım hem de sticker kitapları için aldım ve bunlar ayrı ayrı, bakın tam dört paket arkadaşlar. Göstereceğim hepsinin içeriğini. Bir paket böyle geldi, bir paket böyle, biri böyle, biri böyle inanılmaz çerçeveler. E, bunlarla da çok güzel planlarım var. Hem e, not defterleri, yani The Notebook kanalında da bundan yaparız. E, ama aynı zamanda kendi, e, o bunlar bayağı kalınmış. Yoksa bunlar sticker değil mi? Bir saniye bakalım bir. Ama sticker olması gerekiyor. Bazen de şey, e, böyle şey kitabı yapmak için de bunlardan gönderiyorlar ya, yapıştırmalı. Bizim yapıştırmamız gerekiyor. Bir tanesini de hemen denemek istedim şöyle arkadaşlar, değil mi diye. Sticker arkadaşlar. O yüzden de şu an mutlu oldum çünkü sticker olarak almıştım. Bakın böyle çerçeveler. Yine hepsinden iki tane olması inanılmaz güzel. Bunlarla böyle çok güzel planlarım var. İçlerine mesela E, demon kızları var ya, avcılar, onlardan yapabiliriz. Ya da işte küçük My Melody'lerden falan koyabiliriz böyle buralara. E, animelerden koyabiliriz. Çok fazla anime var biliyorsunuz. Bakın çok güzel çerçeve. Sadece daha bir paketi açtım arkadaşlar. Daha bu paketten üç tane olduğunu düşünün. Bakın içi de kalmış burada. Bunları böyle baskılıyorlar demek ki. Bunları çıkartıyorlar. Bu çöp bizim için yani. Ee, inanılmaz güzel bir konsepte gerçekten çok güzel çerçeveler yapmışlar. Şimdi hemen size diğerlerini de göstereceğim. Bakın bu da yine aynı şekilde aynı paketten çıkan ama farklı konseptleri olan böyle bakın dikdörtgen. Bunlar biraz daha vintage temalı, hani e, işte gold, altın sarısı, e, bunlarla alakalı birazcık not defterinde farklı temalar kurup biraz daha büyüklere hitap eden e, defterler ve sticker sayfaları oluşturabiliriz. Bunlardan da size eğer isterseniz şey yapabilirim. Çekilişlerde böyle tekli hiç kullanılmamış hali gönderebilirim. Kendi resminizi bile mesela arkadaşlar bunu e, kağıdınıza yapıştırırsınız. İçine kendi resminizi, yani daha doğrusu önce kendi resminizi yapıştırırsınız. Sonra bunu yapıştırırsınız. Kenarlarından kesip çok tatlı bir çerçeve haline de getirebilirsiniz. Kendi odanız için. Hatta anneniz izin verirse bunları böyle çıkartıp dolabınıza e, kendi resminizle birlikte çerçeveler oluşturabilirsiniz. Biz Elif'e öyle yapacağız. Size de yaparken zaten göstereceğim. Fikir olur. Bunlardan size de hediye göndereceğim çünkü. Hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar şunu da açalım. Ee, şundan çıkanları da size göstereyim. Bakalım bakalım bakalım. Bakın bunlar da böyle daha farklı, daha tam altın sarısı gibi düşünün. Şöyle. Bakar mısınız? Yani şu da güzelmiş, farklı. Ya bunlardan biraz daha yaptıklarımız dışında farklı konseptlerde e, bir şeyler yapmak istiyorum açıkçası. Şöyle hemen bu sonuncuyu da açıyorum. Bundan da yine hepsi birbirinden farklı diğerlerinden arkadaşlar. Bunun da mesela daha farklı renkleri var. Daha farklı şekilleri. Bakın daha kalın mesela, içi daha küçük, büyük olan var. E, hepsi birbirinden farklı şekilde çerçeve stickerlar. Şöyle bakın bu da çok güzelmiş. İnanılmaz güzel. Ee, en çok bunları sevdim diyebilirim. Şimdi video çok uzun olacak arkadaşlar. Bu kapibaralı stickerları da ben size detaylı göstermek istediğim için e, bu kapibara stickerlar ve buradaki daha böyle kocaman alışverişimiz part ikide olsun. Bir sonraki videoda olsun arkadaşlar. E, mutlaka desteklerinizi bekliyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yazmayı lütfen unutmayın. Bütün hediyeler sizin olacak arkadaşlar. Ee, o yüzden mutlaka takipte kalın. Ne kadar izlenirsek, ne kadar beğeni gelirse sizin hediyeleriniz o kadar artacak. Ve tamamen ücretsiz kargılıyorum. O yüzden arkadaşlar desteklerinizi bekliyorum. Diğer kalanları da bir sonraki videoda sizlerle birlikte açarız. Hoşça kalın.